Yangın tüpünü çalıştırıp bütün koridoru boyadığım için disiplin cezası almıştım. Diğer spor sorularına da cevap vermiş olayım. Ben her gün tek bölge çalışıyorum. Bölgesel antrenman yapıyorum. Haftanın 5 günü antrenman yapıyorum. Karbonhidratı az alıp proteini fazla tüketiyorum. Ve haftanın 2 günü de minimum kardiyo yapıyorum. Ben herhalde Split'te oynamayı çok isterdim. Türkçe'ye çevirince parçalanmış oluyor sanırım adı. Orada Kevin Wendell Crumb diye bir karakter vardı. 23 farklı kişiliği olan. Onu oynamayı çok isterdim. 8 sene profesyonel futbol oynadığım için futbolcu olmayı isterdim. Çocukluk hayalim hep buydu. Ben de sizi çok seviyorum bu arada. Haluk Bilginer detayını hatırlamanız beni çok mutlu etti. Evet var. Yiğit Özşener ve Ozan Güven'i de çok beğeniyorum. Severek izliyorum.